Me. Set it. Just slow it down, let your body speak. Turn it up. I know that time it is everything. Let's do this. How long I got is infinity. Infinity. Let it talk, step, step.
Bu son derece güzel günde hepinizi içten bir hoş geldinizle karşılamak istiyorum.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Dört bir yana pozitif enerji hakim. Koşullar neredeyse kusursuz. Heyecan verici bir futbol maçı izleyeceğiz. Çok az kaldı. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı. Geniş oynuyor. Kylian Mbappe! Kontratağı başlatabilecek mi? Eden Hazard. Onun için sağ kenarında doğmuş diyorlar. Tükenmekte olan bir De Bruyne! Çok az farkla.
Evet, gerçek bir özgüven örneği. Mesafeler onu korkutmuyor.
Sola yolluyor. Geniş oynadı ama başarısız bir deneme. Brenden Aaronson. Xabi Alonso. Maçın yaklaşık üçte biri geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik. Ve şut geliyor. Top boşa çıkıyor. Topun dışarı çıkmasını önleyebilecek mi? Kaleyi deneyecek. Mükemmel! Değerli, çok değerli bir gol. Top çarpıyor ve ağlarla buluşuyor.
The goal scorer for Arsenal after nineteen minutes is number four, Xabi Alonso. Xabi Alonso. Xabi Alonso.
Arsenal bir sıfır öne geçiyor.
Bir dinlesene. Stadın dört bir yanından destek tezahüratlarını duyabiliyoruz.
Kylian Mbappe! Bir anlığına zaman dondu.
Hata yapmaya zorlamak için müthiş bir baskı. Bu taktiğin bugünlerde neden bu kadar tutulduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Gruev. Arsenal hem etkili oyunun hem de önde olmanın tadını çıkarıyor. James Justin. Kafa karıştıran bir pas. Gruev. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Kanada doğru yolluyor. Takım arkadaşını yolladı. Kylian Mbappe. Pası kovalıyor. Müthiş bir kafa. Tekrar denedi. Değerlendirebilir. Gol geldi. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
The goal scorer for Arsenal after thirty-two minutes is number seven, Kevin De Bruyne.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne.
Evet, fark iki oldu.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak. Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Bitirebilecek mi? Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Gruev topla ilerliyor. Devre arası yaklaşıyor. Öndeler, yüzler gülüyor. Kylian Mbappe aldı topu. İlerlemenin yolunu buldu. Mbappe! Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Kylian Mbappe savunmayı geçmeye çalışsa daha iyi olabilirdi. Arada bir kafasını kaldırması lazım.
Rodon elleriyle teslim etti.
Two added minutes has been indicated.
Eden Hazard. Şimdi Scholes, gol şansı.
İlk yarının son saniyelerinde kaçan çok önemli bir fırsat. Heyecan verici bir ilk yarının sonuna geldik. Her şey çok daha farklı olabilirdi. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar.
That's the first half. Let's hope for more of the same.
İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Arsenal ilk kırk beş dakikada gelen iki sıfırlık skorla oyunu domine eden taraf.
Substitution for Arsenal, number eighteen, Mbappe.
İkinci yarı başladı.
Number fifteen, Filippo Inzaghi. Number eleven, Hazard.
Scholes sürekli savunma hattında açıklar arıyor.
Coming on the field, number nine, Messi.
Kevin De Bruyne'de top.
Number six, Didier Drogba.
Tehlikeli bir vuruş.
Number twenty-two, Rivaldo.
Ampadu. Guruyev. Can sıkıcı bir durum. Topu rakibe verdi. İlerliyor. Gudmundsson geçmeyi başarıyor. Guruyev. Faul, kolay bir karar. Ve hakem sarı kart gösteriyor.
Gereksiz bir fauldü gerçekten.
Gudmundsson. Gudmundsson. Bana mısın demiyor. Xabi Alonso ileri hücum ediyor. Mükemmel düşündü. Şutu gönderdi. İnanması güç bir gol. İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor. Ve fark daha da büyüyor. Tertemiz dokunuş.
The goal scorer for Arsenal after
Muhteşem bir vuruş.
Evet, üst vücudundan da çok iyi güç aldı.
fifty-eight minutes is number six, Didier Drogba.
Bu şutu durdurmak için mucize lazımdı.
Didier Drogba. Didier Drogba.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu. Sol kanada oynadı. Rivaldo topla buluştu. Drogba sola oynadı. Derin oynuyor. Müthiş kafa. Top ağlarda. Atıyorlar. Attıkça atıyorlar. İyice alıştılar. Top ne kadar yön değiştirse de golün ismi değişmiyor.
The goal scorer for Arsenal after sixty-two minutes is number nine, Lionel Messi. Lionel Messi.
Lionel Messi.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Önünde bir boşluk buldu. Şansını deneyecek. Kaleci kalesinde devleşiyor.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
Arsenal ilk köşe vuruşunu kullanacak. Xabi Alonso. Ve top dışarıda. Ampadu. Pascal Struijk. Gruev. Okafor. Rakip onu etkisiz kılmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Şimdiye kadar rakibe pozisyon vermek...
Ve şut geliyor. Kaleci müthiş bir müdahale.
Oyun planı buysa böyle devam. Ortada bir plan varsa ve işe yarıyor gibi ise benzer fırsat...
İyi yolladı. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı bitirebilir mi? Of! Ayağına çok iyi oturdu.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Gruev. Okafor. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Topu vakit kaybetmeden geri aldılar. Kaleyi deniyor. Sağlam vurdu gerçekten. Roden topu alıyor. Okafor. En az dört dakikalık ilave süre oynanacak.
Four added minutes has been indicated.
Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Kontratak şansları var. Uzaklardan deniyor. Çok iyi vurdu.
Substitution.
Kulübede oyuna girmek için hazırlanan oyuncuları görüyoruz. Değişiklik çok yakında gerçekleşecek. Gruev. Buraya kadar maç bitti. Arsenal hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi ve izlemesi eğlenceli bir oyun sundu. Muhteşem bir takım oyunu oynadılar. Bugün onlar için güzel bir gün oldu.
Please put your hands together, everyone, and give our boys a round of applause for a job well done.
Xabi Alonso maçın adamı ödülünü alıyor. Bu kimse için sürpriz olmadı tabii. Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
İstikrarlı bir top oynuyorlar. Sanki önce nasıl yenilmeyiz'i çözüp ardından gelen fırsatları değerlendiriyor gibi bir stilleri var. Bu oyun tarzları forvetlerin üstündeki baskıyı azaltıyor ve sabırlı olabilmelerine izin veriyor. Bugün de bu oyun tarzlarının başarısını görmüş olduk.
Bir yayının daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Benim için bir zevkti.